Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Amerikan basını olası işgale karşı en büyük kozları Türk SİHA'ları olacak dedi. Değerli izleyenler, dünya çapındaki savunma sanayi ve askeri gelişmeleri takip eden Amerikan Defense One haber sitesi, Rusya'nın Ukrayna'ya olası bir askeri müdahalesi karşısında en büyük kozu ve savunma stratejisinin merkezinde Türkiye'den satın aldığı Bayraktar T B iki SİHA'lar olduğunu ifade etti. Ukrayna'nın caydırıcılığının merkezinde T B ikilerin yer alması gerektiğine vurgu yapılan haberde, Amerika'nın da bu stratejiye sürekli mali destek vermesi gerektiği belirtildi. Ne Amerika ne de Avrupa Birliği tarafından taahhüt edilen kuvvetlerin Rusya'yı Ukrayna sınırından caydıramadığının altı çizilen yazıda, SİHA'lar ne kadar etkili olduklarını geçtiğimiz yıl kırk dört gün süren Azerbaycan-Ermenistan çatışmalarında kanıtladı denildi. Peki savaşa hazırlık mı var? Değerli izleyenler, Rusya Savunma Bakan Yardımcısı Alexander Fomin, NATO'nun Rusya ile geniş çaplı silahlı çatışmaya hazırlanma yönünde hedeflerinin olduğunu söyledi. Ukrayna geriliminin masaya yatırılacağı kritik zirve takvimi belli oldu. Amerika ve Rusya on Ocak'ta, Rusya ve NATO ise on iki Ocak'ta müzakerelere başlayacak. Avrupa Birliği'nin katılacağı geniş bölgesel toplantı ise on üç Ocak'ta gerçekleşecek. Yayınlanan yeni uydu görüntüleri Rusya-Ukrayna sınırı yakınında konuşlandırılan ek birlikler ve askeri teçhizatı ortaya koyuyor. Görüntülerde piyade savaş araçlarının, tankların, motorlu topçuların ve hava savunma teçhizatının Kırım'ın Bahçesaray kentine hareketi görülebiliyor. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve konuyla alakalı yorum yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz için şimdiden teşekkür eder, iyi seyirler dileriz.